Şimdi sizlerle vestibüler sistemin reseptörlerini paylaşacağım. Vestibüler sistemin ivmeyle hareketlenen reseptörlerinden birisi. Genellikle bu yarım daire kanallarının içinde bulunuyor ve burada gördüğünüz gibi bir dalgalanma yapan bir yapısı var. Tabanında sinir fibrilleri var. Afferent uyarılar gönderiyor ve de bu yapı gördüğünüz gibi bakın en uçta bulunan bir tane kalın bir tüy var. O tüyün adı kinosilium. Çoğulu o zaman kinosilia oluyor. Şunlar da stereocilia ve bunlar tip 1 ve tip 2 olmak üzere iki farklı vestibüler reseptörleri resmini görüyorsunuz. Bunların uyarılması tüylü hücrelerin, yani vestibüler tüylü hücrelerin uyarılmasıyla işitsel tüylü hücrelerin uyarılması birbirine benzer yapıda oluyor. Yani kısa olanlarla uzun olanların birbiriyle ilişkisi ya uyarılmaya ya da inhibisyon ve hiperpolarizasyon sürecini başlatıyor. Burada gördüğünüz gibi, şurada gördüğünüz gibi uzun olan kinosiliumun kısa olan stereosilium tarafından doğru yatması burada gördüğünüz gibi inhibisyonu. Ama kısa olanların uzun kinosilium'a doğru yatması ise burada tip 1 ve tip 2'de gösteriyor ya, burada da uyarılmayı gösteriyor. Eksitasyon. Yani baş şu pozisyondaysa hareketsiz, şu pozisyondaysa yani kısa olanlar uzun siliuma doğru yatmış ise uyarılma, tersi durumda yani kinosiliumunda stereosiliye doğru yatması da inhibisyon aşamasını gösteriyor. İnhibisyon demek uyarılma o sinir fibrilinden, yani bağlantılı olduğu şu sinir fibrilinden, şuradaki sinir fibrilinden uyarı geçişi kısa bir süreyle ketlenecektir. <clears throat> Dengeyi bu tarzda bir tabure ile, üç ayak üzerinde duran tabure ile gösterirsek, bunlar veri grupları. Veri gruplarının girdiği noktalar sonunda başka veriler de var ama sonunda vestibüler nükleus ve cerebellum'a uyarı gidişi oluyor. Eğer diyelim iç kulak hastalığı oldu ve vestibüler sistemin hasarlı tarafından uyarılar gitmediği zaman bu sistemler ancak veri grupları ile beyin dengeyi kurabiliyor. Yani bunlar dengeyi sağlıyor demiyoruz. Bunların dengeyi organlarıdır demiyoruz. Ne diyoruz? Bunlar dengemizi ve dengeyi kurmamızda merkezi sinir sisteminin kullandığı veri gruplarıdır diyoruz. Veri gruplarının bir hastalandığı zaman 3 ayak değil 2 ayak üstünde duracak bu tabure. 2 ayak üstünde nasıl durabilir? Suni denge diyoruz biz buna. O denge çok verimli olmayacaktır. Yani hareket sırasında hastayı alıştığı 3 farklı sistemin verileriyle alışmış olan organizmayı zayıflatacaktır. Dengesine zarar verecektir. Proprioseptif sistemi değerlendirelim. Vücudun statik ve dinamik dik duruşunun sağlanmasında katkı sağlıyor. Bilinçaltı düzeyde örneğin bacak kaslarından, ayağımızın altındaki ciltten, ensemizdeki boyun kaslarından, eklemlerinden, her taraftan bütün kas iskelet sisteminden veriler alıyor ve bu sistemin sonucunda kaslarımıza da, yani yer çekimine karşı çalışan kaslarımıza da uyarılar gönderilerek dik duruş pozisyonumuzu korumamıza hizmet ediyor. Görsel sistem çevremizi görmemizi sağlıyor. Yer, gökyüzü, ikisinin arasında biz bir konumdayız. Bu uzak veri sayılıyor. Proprioseptif sistem yakın veri, hemen ayağımızın altından veri grubu bize iletiliyor. Oysa görsel sistem uzak ne kadar gözünüz net görüyorsa o kadar uzaktan alıyorsunuz görsel verilerde. Ve de merkezi sinir sistemine bunlar birleşecek. Örneğin yukarılara çıktınız, 100 metrelik bir yukarıya çıktınız. Aşağıya bakıyorsunuz. Aşağıda gördüğünüz zaman siz sanki gözünüz, ayağınız yere basmıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Ama ayağınız yere basarsa o ikisi arasında görme ile proprioseptif sistem arasındaki uyumsuzluk yükseklik hastalığını ortaya çıkmasına neden olabilir. Herkeste olmaz ama bazı insanlarda bu olabilir. Demek ki bir veri grubuyla diğer veri grubu birbiriyle uyuşmazsa denge bozulabiliyor. Görsel sistem dediğim gibi bize verileri sağlıyor. Şimdi vestibüler sistemin bir veri grubu daha çok vurguladım ya, periferik vestibüler organ yani reseptörler. Diğeri merkezi sinir sistemi. Merkezi sinir sistemine gittikten sonra uyarılar hareketi sağlayan kaslara gitmesi gerekiyor. Onlar da yer çekimine karşı çalışan kaslar oluyor. Vestibüler sistem bunun tümü, hareket yaptıkça vestibüler sisteme ihtiyacımız var. Vestibüler sistem doğuştan gelen bir duyu sistemi değil. Öğreniyorsunuz. Yani bir yaşında sürünmeyi, daha sonra yürümeyi, yürürken de dik durmayı öğreniyorsunuz. İşte bu vestibüler sistem öğrenilen bir duyu. Şimdilik bu kadar.